Mermak CNC Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size vidalı mil uç yataklarından BF serisini tanıtacağım. BF serisi vidalı miller ile birlikte kullanılmaktadır. Vidalı mil motor tarafına yerleştirilerek sistem üzerindeki yüklerin gövdeye aktarılmasını sağlamaktadır. Vidalı mil uç yatakları BF serisi şuralardan 4 adet çelik civata ile gövdeye sabitlenmektedir. Yatak içerisinde yer alan rulmanlar ile daha yüksek devirlere dayanmasının yanı sıra düşey, yatay hareketli vidaların da yataklanmasını sağlamaktadır. Bu ürünümüzü Mermak CNC Market'inde perakende ve toptan olmak üzere iki şekilde bulabilirsiniz. Dilerseniz perakende satışımızı tercih ederek kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerini kullanabilir. Dilerseniz de toptan satışımızı tercih ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Diğer ürünlerimizi ve BF yatak çeşitlerini görmek için Mermak CNC Market'ini ziyaret etmenizi öneririz. Mermak CNC Market'e iyi günler diler.